Evet, dizilerle ilgili iki tane güzel soru çözeceğim. Aslında diziler dediğime bakmayın. Serilerle ilgili, serilerle toplamla ilgili bir soru olmuş olacak bu. Bu toplamın sonucu kaçtır diye sormuş bize. Hemen K yerine değerler vererek 97'ye kadar ilerleyeceğiz. Burada tabii ki benim bir örüntü bulmam şart. Ama önce bir ilerleyelim. 1 yazınca 2 oldu. 2 yazınca burasının değeri ne oldu? 4 oldu. 3 yazınca burasının değeri ne oldu? 6 oldu. Ve ben nereye kadar gidiyorum? 1 artı i üzeri kök 2 üzeri ne olacaktır? 97 ile 2'nin çarpımı. 97 çarpı 2 yazalım. Şimdi ben şunu biliyorum. Benim 1 artı i'nin karesi dediğim ifadem neye denk geliyor? 1 artı 2i artı i kare dediğimiz değer i kare eksi 1 artı 1 gitti. Burası ne oldu o zaman? 2i dediğimiz değer oldu diyoruz. O zaman şimdi burası 2i kök 2'nin karesine yine 2. O zaman buradan cevabımız ne geldi bizim? İ geldi diyoruz. Şimdi aynı zamanda şunu düşünüyorum ben. 1 artı i'nin 4. kuvveti ne yapar? Şimdi 1 artı i'nin karesi 2i yapıyorsam 2i'nin karesi olacaktır o zaman burası diye düşünüyoruz. Yani ne olacaktır? 4i kare dediğimiz değer, yani eksi 4 dediğimiz değer gelecektir. Kök 2'nin 4. kuvvetini alırsam buradan ne gelir diye düşündüğümüz zaman da buradan da evet ne gelmesi gerekir? 4 gelmesi gerekir. Eksi 4 4'e bölersek de burasının sonucu ne geldi? O hale bize eksi 1 geldi diyoruz. Şimdi i artı 6'nın 6. kuvvetini alıyoruz. Dolayısıyla yine mesela aynı mantık gidebilirim. 1 artı i üzeri 4 çarpı 1 artı i üzeri 2 diye yazabilirim ben burayı ve burasının cevabı ne yapıyordu? 2 yapıyordu. Burasının cevabı ne yapıyordu? Bize eksi 4 dediğimiz değeri veriyordu. Yani eksi 8 i dediğimiz değer olarak karşımıza çıktı. Peki kök 2'nin 6. kuvveti ne yapar diye düşünürsek de burası 8 yapar. Dolayısıyla buradan ne geldi? Eksi i geldi. O zaman ben burada bir kural fark ettim. İ geliyor, eksi 7 geliyor, eksi i geliyor. O zaman bir diğerine gelecektir. Muhtemelen 1 gelecektir. İ, eksi 1, eksi i ve 1. Örüntümüz bu şekilde dörder dörder ne yapacak? Hep ilerleyecek. Ve ben bu dörtlü örüntüyü toplarsam ne gelecek bana sonucum? 0 gelecek. Şimdi tamam güzel, dörder dörder gideceğiz. Fakat 97'ye kadar gitmem lazım benim, değil mi? Dolayısıyla benim 96'ya kadar hiçbir sıkıntım olmayacak. 96. terime kadar hep 4'ün katı olduğu için 96 hep 0 0 0 0 diye gelecek. Ama şuradan bir terimim daha gelecek. Şimdi 96'ya kadar en son gelen terimim ne olacaktı benim? 1 olacaktı. 96'dan sonra 97 terimde ne gelmesi lazım? O hale benim i gelmesi lazım. Yani cevabımız buradan ne oluyor? C şık oluyor diye düşüneceğiz. Geldiğimiz zaman hemen altındaki bir soruya ne diyor? 1'den 10'a kadar değerler yazacaksın ve bu serinin toplamını bana bulacaksın. Önce 1 yazarsak ne gelecek burası? 1 bölü 2 faktöriyel artı 2 yazarsak ne gelecek? 2 bölü 3 faktöriyel. 3 yazarsak ne gelecek? 3 bölü 4 faktöriyel şeklinde ne yapacağız? İlerleyeceğiz. 3 bölü 4 faktöriyel. 4 yazarsak 4 bölü 5 faktöriyel şeklinde ne yapacak? Gidecek gidecek. Nereye kadar gidiyoruz? 10 bölü 11 faktöriyele kadar ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Şimdi bu serinin tabanına baktığımız zaman payda işlemenin çok zor, çok zor olduğunu gördük. Aynı zamanda serinin tabanını bulamıyorum şu anda. O zaman ne yapmam lazım? Benim burada farklı bir şey düşünmem lazım. Ne düşünebiliriz? Şimdi ben burada şunu yapsam, şu hamleyi yapsam. K bölü K artı 1 faktöriyel ya burası. Ben buna bir sayısını eklesem ve bir sayısını çıkarsam bir şey değişir mi? Değişmez. O halde ben şimdi bunu bu şekilde yazdıktan sonra k artı 1 bölü k artı 1 faktöriyel eksi 1 bölü k artı 1 faktöriyel diye yazsam yine bir şey değişir mi? Değişmez. O zaman son hamle olarak şunu yapsam. Şurada 1 bölü k faktöriyel şeklinde yazıp bunu da 1 bölü k artı 1 faktöriyel şekilde yazsam yine bir şey değişmez. Şimdi k yerine 1 yazarak başlıyoruz. 1 bölü 1 faktöriyel eksi 1 bölü 2 faktöriyel artı k yerine 2 yazarsam 1 bölü 2 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel. K yerine 3 yazarsam 1 bölü 3 faktöriyel eksi 1 bölü 4 faktöriyel. Nereye kadar gidiyoruz? 10 yazınca 1 bölü 10 faktöriyel eksi 1 bölü 11 faktöriyele kadar gidiyoruz. Sondaki baştakini, sondaki baştakini, sondaki baştakini götürdü. Ve artık şurada da 1 bölü 1 faktöriyel yani 1 eksi 1 bölü 11 faktöriyeli görmüş olacağız. Yani cevabımız E şıkkı olacak.